Arkadaşlar bugün PK XD'de oynuyoruz. Tek başımayım. Yanımda da Kaan yok. Arkadaşlar ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Şimdi ben güzel bir ev kestirip o eve girmek istiyorum. Güzel bir yere girmek istiyorum. Tamam ya oyna ya.
Selamun aleyküm.
Aa Kaan sen de mi buradaydın kanka?
Evet.
Abi. Arkadaşlar ilk önce Kaan'ın evini tanıtalım. Kaan'da şöyle buzdolabı arkadaşlar. Bir sürü koltuk var evinde. Halı deseni çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar böyle dolapları var. Orada ayı köpek. Burası neyse. Mutfak. Burası da tuvalet. Arkadaşlar ev güzel. Halı çok. Koltuk çok. İyi. Köpeciğimi alayım. Şu köpek. Gel bakayım. Ya. Dur yerine. Köpek elimde duruyor nedense arkadaşlar. Tamam kanka. Gel bakayım yanıma. Bir dakika.
Kanka bir bekle, tamam mı?
Arkadaşlar benim evime şimdi gidelim. Gel Kaan. Kaan bunlar elimizde duruyor ya.
Elimizde duruyor evet. Tek elimizde duruyor hem de.
Arkadaşlar gelin şimdi benim evime gidelim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yiğit bir gelsene. Gel sen de bizim eve bir oturalım. Sosyal medyaya bir şey paylaşacağım. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Sizce kim daha yakışıklı? Ben mi Yiğit mi?
Şimdi gel gel. Dur gözlüğümü de çıkartayım. Arkadaşlar bakın Kral Videolar kanalıma özel. Ben böyle taş yaptım ve Kral Videolar oldu işte. Bekle oğlum.
Kanka şimdi ben selfie hazırlıyorum. Gel abi yanıma.
Hazır.
Yanıma gel. Tam yanıma gel, kameraya bak. Heh, kal öyle. Kal. Birazcık sağa gel. Çok az. Arkaya.
Dur Kaan ben çekeyim ben.
Oraya gel.
Ben çekeyim bekle.
Buraya bak şimdi bir de.
Kaan ben çekeyim bekle kanka. Gel. Sen bana gel. Abi bunlar niye bugün ters duruyor ya?
Vallahi ya.
Of, şu köpekleri bir dakika elini alsana ya.
İlk beni çekelim, gel bir.
Tamam ilk sen çek. Abi şu köpekleri bekle alayım ben şunları.
Gel hadi. Gel. Çekiyorum.
Çek.
Çektim.
Ya arkadaşlar Kaan'ın sosyal medyasını
Tamam. Akışta paylaş. Tamam. Paylaştım. Paylaştım kanka. Sen beni takip mi ediyorsun?
paylaştım. Bir dakika senin nasıl gir? Heh tamam buldum.
Seni takip edeceğim, bekle.
An Pro XBL An. Kaan benim tipim yamuk çıkmış.
Kanka senin kod kaçtı? Kod.
Bir dakika söylüyorum. Kanka Efe Pro yaz.
Söyle.
Büyük E.
Hayır hayır şeyin. Kodun kaç? Sayın.
968.
Kaç?
968 8 8. Arkadaşlar
Kanka seni takip ediyorum.
Kaan yok ya, kim daha yakışıklı yapmayalım çünkü her türlü ikimiz de yakışıklıyız. Kaan gel. Gel benimle gel. Gel lan çık.
Sen neredesin?
Benim evime gidelim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Kanka yarışma yapmayalım, tamam mı?
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
Güzel.
Evet.
Wait, sometimes you gotta space out.
İşte tavsiye ediyorum.
Sometimes you gotta change route.
Arkadaşlar şöyle bir güzelliği de var oyunun.
Tavsiye.
Oyunda dans edince şarkı çalıyor.
Aa evet.
Daha yeni mi fark ediyorum?
Ben senin evine like atmışım.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ben şunları değiştireyim.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
Yapacağım.
Evet, neden mi yaptın bunu?
Wait, sometimes you gotta space out.
Atmadık ki.
Sometimes you gotta change route.
Dekorasyon mu yapıyorsun? Dekorasyon.
Yes.
Sometimes
Çok fazla ses çıkarıyor.
it's gorgeous.
Bir dakika. Arkadaşlar ev yaptım Kaan gel. Kanka ev yaptım nasıl olmuş? Arkadaşlar biz de gidelim Kaan'ın evine. Biz de oyunun sesi çok.
Merhaba dostum.
Bir dakika. Arkadaşlar abim uyuyor. Beni daha çok sevebilirsiniz. Like atmayı ve yorum.
Beni önersene.
Evet, Kaan'ı açıklamaya etiketlerim arkadaşlar.
Beni de etiketle.
<clears throat> Gidip Kaan'ın kanalında abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, beni de önerir belki.
Beni dönerir belki.
Evet başladık Yiğit.
Kaç tane kedicik görüyoruz?
Kanka kedi yapıyoruz. Turuncu kedi. Sarı kedi işte. Altın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24, 25, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Kaan dikkatimi dağıtıyorsun.
29. Ya 30 oldu. 30 ya da 31 ya.
Ben bayağı fazla bastım.
Eksik yaptım.
Ben bayağı fazla bastım abi.
Aa 29 oldu. Oo 40 oldu.
Korkma. <laughs>
40. Diğeri de 59 basmış. Ne kadar açık.
Bu elin kazananı Kaan.
Ne bileyim de.
2 saniye, 1 saniye ve zor seviye başladı.
Benim kedim bu değil mi?
Evet, senin kedinden bulacağız şimdi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Full bundan var bir de.
Aa benim şimdi
Ben de basmışım. Kaan bende gözükmüyor. Ben ne yazmışım?
27.
Oo, yeah, come on baby. Ama bana 26 verdi.
Görüyorsun. Köpek değil. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Bu sefer kral yanlış yaptıysan kral benim.
Ben nasıl yanlış yaptım ya? Kan var ya hep senin yüzünden ha.
He geç.
Saydın böyle içinden niye saymıyorsun ki arkadaş?
Saymayacağım. Tamam.
Sayma.
Saymayacağım. Saymayacağım ama yemin ederim.
Oo Veroğlu köpecik. Kirpicik özür dilerim. Veroğlu kirpicik. Hadi başlayalım. 1, 2. Arkadaşlar bu arada herkesin tuttuğu oruç kabul olsun.
Neyi?
Herkesin tuttuğu oruç kabul olsun. Ben de tutuyorum. İftara kaç saat kalmış? 17.44. Kaç saat kaldı? İstanbul'da 10'da okunuyor. Yok, İstanbul 11'de mi okunuyordu ya?
Dokunuyor.
Neyse işte kaldı bir ara.
Kanka paramız 5000 olunca çıkalım başka bir şey yapalım.
Ben gözlük alacağım direkt kanka. Gözlüksüz olmaz hayat.
Ben şapkada gözlükle almayacağım, başka bir şey alacağım. Ne yapıyorduk? Neye bakıyorduk?
Ben de hatırlamıyorum.
Büyük köpekler galiba. Unuttum be. Ne yapıyorduk? Bastım şöyle biraz fazla.
7 taneydi.
10.
Yanlış bastık ya.
22.
Sen kaç aldın?
22 0.
Ah gözüm yanıyor.
Okey Beyza. Ne oldu?
Bir şey olmadı ya. Ah gözüm. Ha kulaklık, mor kulaklıklı, mor demiyorum.
Kaç tane var?
Direkt kulaklık.
Beyaz kulaklıklı dinozor. 1, 2, 3.
Timsah o. Dinozor değil.
Tamam neyse. Neyse.
Tamam 19 tane.
10, 20 tane vardı. 20 tane.
19 tane. 19.
20.
19.
Bak.
İnşallah yanlış basmamış. Ha tamam iyi basmış.
19 diyor, 20 düşmüş. Kanka benim paramın olmasına bir maç kaldı. Yani altının 5000 olmasına.
Benim ben daha 3249'dayım.
Senin? O benim, ben 4900'üm.
Ah be.
Ne alacağımızı ben biliyorum. Sen biliyor musun?
Hayır. 29.
28. Keçiler. Geliyorlar. Abi inşallah 29 basmışım. 28 basmışım. Yok böyle bir şey artık.
Kanka ben 5000 oldum. Neyse seninki olana kadar belki 10.000 olurum ha.
10.000 olursan kesin şapkayla şey al. Şapka.
Yok ben onları almam.
Ama kanka maske var bir tane 10.000'lik. Yapıyor. Üst var kanka. Bir tane gömlek var. Ve
Üst alacağım ha. Üst alırım ben.
beyefendi men gözlü.
Ne alıyorduk? Bu galiba. 1, 2, 3, 4, 5,
Sadece ondan var zaten. Arkadaşlar bu tarz oyunların daha çok gelmesi için videoya like atıyorsunuz. Bir de Kaan ne yapıyorlar?
14. 14.
Videoya bir de ne yapıyorlar Kaan?
Yorum yapıyorum. Like söyledim ki.
15 bir farklı abi ya.
Kral. Hadi yanlış yapacağım, sen kral ol.
Neyse bize de bir sakal veriyorlar abi 18. 18 değil 80 yani. Aa.
Yapma, bu kadar var.
Bizim bakkalcı amca değil mi ya?
Mama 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 mama. Kanka niye kral oluyor böyle?
Arkadaşlar ben sınıftan iki arkadaşımın kanalına yoruma sabitleyeceğim. Birincisi Kaan tabii, en yakın arkadaşım. İkincisi ise Miraç. Arkadaşlar biraz argo kelimeler kullanıyor.
99.
Biraz argo kelimeler kullanıyor. Yani
Miraç'ım bu. Rezil
ondan sonra bana kanka internetten buluyor, yazıyor. Şu an videoda söylersem telif yerim. Ne yapacaktık?
Adam sesini açtı. Ben kralım.
Oldum yes.
Ah elim. 15. Oo, ikimiz de pro. Bize kaç altın gelecek abi? Hadi altınları aç.
Kanka benim param 600'e çıkıyor.
Bana para vermedi.
5000 5713 oldum.
Arkadaşlar ben bu arada Minecraft'ın gerçeğini yükledim ve Minecraft'ı oynamamı istiyorsanız yorumları yazın, o kadar.
Arkadaşlar ne yapıyorduk?
Ben de hatırlamıyorum.
Köpek balığı galiba.
Bir sürü bas bas bas.
İnşallah köpek balığıdır.
Ya inşallah. Ben yenildim yine galiba. Çünkü fazla bastım.
Değilmiş ya.
<gasps>
Aa 23 yapmışım.
Abi adamdaki şansa bak ya.
Kanka köpek balıklarını saydım 23 yaptım.
Abi bana bu daha altın vermiyor. Herhalde sürem doldu benim.
Çıkayım mı ben de?
1560 altın TL. Benim 4000 olmama, Kaan benim 4000 olmam çok az kaldı.
Geldim.
Ben Crazy Run oynayacağım.
Tamam ben de. Kanka benim oynamama 41 dakika var ya.
Arkadaşlar
Ben pizza satacağım.
bu arada oyunu yükleyip arkadaşlar da Efe Pro yazıp bu kodu yazıp beni bulabilirsiniz. Arkadaşlık isteği gönderin. Biz
Ya bana da
her gün saat 3'te bu oyunu oynuyoruz. Yani biz de oynamak isteyenler 3'te girsin. Değil mi?
ve beni de arkadaş.
Arkadaşlar. Kaan'ınki de arkadaşlar Pro
Prot XP robotumun adı.
Prot XB. Kodu da arkadaşlar 941. 491 özür dilerim. Yani Kaan'ın kanalına gidip bulursunuz onu. Ben buradan bilmiyorum tam.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın, ben atarım yorumdan.
Ama bence arkadaşlar bu oyunu oynamaz.
Kanka ben pizzacı oldum.
Ya abi ben speedrun'a da giremiyorum.
Crazy Run'a giremiyorum ben.
Ben de.
Kanka pizza sat pizza. 5900 oldum. Gel kedicik seveyim seni. Gel Yiğit, bekliyorum seni pizzacıda. Yiğit.
Arkadaşlar bu arada şarjım 5 kala videoyu bitireceğim. Hatta arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bol bol like ve abone olursanız sevinirim.
The way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together.